Dostlar selam. Bugün Unreal Engine beş içerisinde kapı nasıl açılıp kapanır, bunun hakkında kısa ve öz bir video çekiyorum. Birçok kapı açıp kapama yöntemi var. Ama ben kendimce basit ve hızlı olanı size anlatmaya çalışacağım burada. İlk önce abi bizim content browser'a girip static mesh'i filtreleyip, tabi herkesin kapısı farklı. Buradan bir tane kapı seçiyorum kendime. Bunu kendi yönüme göre rotate ediyorum. Burası önemli değil zaten. Şimdi abi kapımız bir static mesh. Biz bunu aldık, koyduk buraya sahneye. Şimdi devamında ne yapıyoruz? Şey yapmak istiyoruz abi. Şimdi biz bu kapıyı abi haritada istediğimiz yerde, yerde açamamamız lazım. Yani kapıya yaklaştığımızda açabilmemiz lazım. Bunun için ne yapıyoruz? Trigger box'ımız var abi. Bu trigger box bizim görünmez kutumuz. Yani bu trigger box size diyor ki abi gel bu kutunun içinde gir. Bu küçük kutunun içine girdiğinde istediğin fonksiyonu yap bize. Tamam mı? Şimdi bu kapının çevresine, yani siz bu mesafeyi trigger box'ın büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İşte kapının ne kadar yakınına geldiğinde çalışmasını istiyorsanız falan filan. Her neyse. Bizim bu fonksiyonu bu trigger box sayesinde gerçekleştireceğiz. Devamında bizim bu sol üstte üç tane dal var. Buraya tıklıyorum. Open Level Blueprint diyorum abi. Şimdi biz buraya tıkladık ve bu Level Blueprint'imizi açtık. Devamında ne yapıyoruz? Bu level'daki, sahnedeki trigger box'a erişmek için benim bu sahnede ilk önce bu trigger box'ıma tıklayıp seçili olması lazım. Bu seçiliyken level blueprint içerisine gelip sağ tık yapıp context sensitivity'nin sensitive'in açık olması gerekiyor. Burası unutmayın, yoksa e, bu event'i göremezsiniz. Burada en üstte Event for Trigger Box diye bir kısım var. Buna tıklıyoruz. Collision'a tıklıyoruz. On Actor Begin Overlap'e tıklıyoruz. Gene aynı şekilde sağ tık, en üstteki Collision, On Actor End Overlap'e tıklıyoruz. Bizim böyle iki tane değişkene ihtiyacımız var. Yani karakterimiz o görünmez kutunun içine girdiğinde bir fonksiyon başlayacak. Bir de çıktığında da bir fonksiyon olacak. Yani çıktığında bir fonksiyon kodlamayacağız ama çıktığında da bizim E'ye bastığımızda, yani E tuşuna bastığımızda kapının açılmaması gerekiyor. Sadece kapının yanındayken kapının açılması gerekiyor. Şimdi bunun için ne yapıyoruz? Şimdi bizim bu trigger box'ta işimiz bitti. Devamında ben kapıya tıkladım. Şimdi bizim ilk önce şundan bahsedeyim. Bu hatayı ben çok çok sonra öğrenmiştim. Lan nasıl çözeceğim falan diye. Abi bu static mesh'e, static mesh'ini sizin details kısmına tıkladığınızda Mobility kısmı var. Transform kısmının en altında yer alıyor. Sağda gördüğünüz gibi mobility kısmı var. Bu statik olduğunda siz kapıyı ne rotate edebilirsiniz, ne yerini değiştirebilirsiniz, ne bir şey yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapamazsınız ve kodu çalıştırdığında normalde kodun çalışması lazım ama hata verecek. Uyarı verecek. O yüzden buraya dikkat. Burası çok önemli. Yani çok basit bir şey ama çok önemli. Bunu statik değil movable yapmanız lazım. Bu kapının hareket etmesini istiyoruz. Rotate olmasını istiyoruz yani. Her neyse, devam edelim. <clears throat> Bu işlem bu kadardı. Şimdi sahnede kapımız seçili. Bu önemli. Kapımız seçiliyken ben geldim blueprint'ime, level blueprint'ime tekrardan sağ tık yaptım. Context sensitive'im açık. Buradan bir, iki, üçüncü sırada create a reference var. Bu tıklayıp kapımızın bir obje referansını almamız gerekiyor. Bu sahnede seçili olan kapının obje referansını çekecekler arkadaşlar. Şimdi devamında biz ne yapıyoruz? O kutunun içine girdiğimizde E tuşuna bastığımızda kapının açılmasını istiyoruz, değil mi? Şimdi sağ tık yaptım. E key yazıp E tuşunu benim sağ şey blueprint'e çekmem gerekiyor. Şimdi E tuşuna bastığımızda ne olmasını istiyoruz? Kapımızın rotate olmasını istiyoruz. Kapıya tıkladık. Şu an kapımızın derecesi kaç? doksan derece. Norm kapalı hali kapımızın doksan dereceymiş. Ben bunu ne yapmak istiyorum? Şu şekilde açmak istiyorum. Bu şekilde açtığımda derecesi yüz seksen derece oluyor demek ki. Şimdi ben E tuşuna bastığımda bu kapımın yüz seksen dereceye gelmesini ve tekrar E tuşuna bastığımda kapımın yüz doksan dereceye geri dönmesini istiyorum. Bunun için ne yapıyoruz? Bunun için şöyle yapıyoruz. E tuşuna bastığımda, pressed olduğunda yani set actor relative context sensitive kapattığınız zaman görebilirsiniz. Bazen okumayabiliyor transformation şeylerini. Set actor relative rotation'a tıkladığınız zaman siz bu kapınızın rotation değerlerini değiştirebiliyorsunuz. Tabii bu değişkeni ayarlayabilmek için bunun target kısmına referansını çektiğimiz kapının target değerini bağlıyoruz. Bu da demek oluyor ki şimdi biz neyin rotation'ını değiştireceğiz, yönünü değiştireceğiz. Bu sahnede seçili olan kapımızın yönünü değiştir diyoruz. Kaç yapmak istiyorduk açmak için? yüz seksen derece yapmak istiyorduk. Şimdi biz E tuşuna bastığımızda kapımız yüz seksen derece açılacak. Ama tekrar E tuşuna bastığımızda kapımız yüz seksen derece, pardon, geri eski haline dönmeyecek. Peki bunun için ne yapıyoruz? E tuşuna bastığımızda buradan press'i çektim tekrardan. Bizim flip flop diye bir tane node'umuz var. Bu node'umuz ne işe yarıyor? Aynı tuşu iki defa kullan iki defa kullandığımızda farklı fonksiyonlar atayabiliyoruz yani. E tuşuna bir kere bastık, A değeri ne yaptı? Kapımızı açtı. Şimdi E tuşuna tekrar bastım ben. Ne yaptım? Kapımı kapatmak istiyorum. doksan dereceye döndürmek istiyorum. Bu B kısmını da bu tekrardan aynısından kopyalayıp yapıştırdım ve bunu doksan derece olarak ayarladım. Yani ne yaptım? E'ye bastım, kapımı açtım. E, tekrar E'ye bastım, kapıyı kapattım. Tekrar E'ye bastığımda tekrar kapımı açacak.
Şimdi burası okey. Devam ediyorum. Peki ben bunu bu görünmez kutunun içine geldiğinde nasıl yapacağım? Şimdi bir test edelim. Şu an kapıyı açmaya çalıştığımda haritanın bütün yerlerinden açacak. E tuşuna bastım açıldı. E tuşuna bastım kapandım. Ama bu, bunu haritanın her yerinden ben yapabiliyorum. Devamında <clears throat> ben bunu sadece kutunun içine girdiğimde yapmak istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağız? Peki bunu nasıl kontrol edeceğiz? Şöyle kontrol ediyoruz. Şimdi bu kutuya, üstteki kutuya girdiğimde bir fonksiyon tetikliyor. Alttaki kutudan çıktığımda bir fonksiyon tetikliyor. Bunu ben şu şekilde sağlıyorum genelde. Bu soldan variables kısmından bir değişken oluşturuyorum. Mesela ismi hiç önemli değil. A yaptım ben. Boolean değişkeni olmak zorunda. Kırmızı. Bunu çektim. Set dedim. Bu boolean değişkeni compile ettiğinizde göreceksiniz default olarak e, false olarak gelir. Yani kapalı kutu olarak gelir. Biz bu kutunun içine girdiğimizde bunu tik yapmamız gerekiyor. Yani kutunun içine girdiğinde bu aktif olacak. Ve bundan gene aynı şekilde bir tane daha set A deyip soldan çekip sürükleyip bıraktığımda bunu tekrar kapatmak istiyoruz. Şimdi bunun içinde benim E tuşuna bastığımda bu değişkeni kontrol edebilmek için, yani kapalı mı açık mı diye bakmak için E'ye bastığımda bir branch oluşturmam gerekiyor. Yani if oluşturmam gerekiyor. Eğer diyorum ki ben bu benim oluşturduğum A değeri açıksa, yani true'sa abi bu fonksiyonu yap. Ama ben o kutunun içinde değilsem ve kapalıysa sen o kapıyı açma diyorum yani. Kodun mantığı tamamen bu şekilde. Her neyse, şimdi kodumuz bu kadar yani. Şu, bu şekilde, hani ben anlattığım için biraz uzadı ama detaylı bir şekilde. Her neyse. Mesela E'ye basıyorum şu an. Klavye sesi geliyordur büyük ihtimal. Açılmıyor. Ama ben buna yaklaşıp içine girdiğimde E'ye bastığımda tekrar tekrar sürekli bas bastığımda açıp kapanacaktır bu şekilde. Ve çıktığımda da E'ye basıyorum. İşlevi yok. Yaklaştığımda, görünmez kutunun içine girdiğimde bu şekilde açılıp kapanmaya devam ediyor kapımız. Dostlar bu video bu kadardı. Biraz uzun oldu galiba. Ama anlatmak zorundaydım kodda neler yaptığımı falan filan. Umarım an- anlaşılır bir video olmuştur. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.